Hangi franchise abi?
Ha, bilmiyormuşum gibi <laughs> dedim bu arada.
<laughs> Bayağı da şaşırdım ha.
Aynen.
<laughs> Garip garip oluyor.
Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Kenara git.
<laughs> Hocam Sherlock, Robert Downey Junior mıdır? Benedict Cumberbatch midir?
Sherlock çok konuşuyor ya. Sherlock inanılmaz konuşuyor. Adama laf sokuyor ya.
Sürekli Sherlock'a Sherry, Sherry, Sherry diye seslenen abimiz aslında
Sadece bu dakika açtığını izlesen bak bir oyun hayatına bir oyun girmiş olur.
okey diyorsun. Evet.
Ne şakası kardeşim, doğruları konuşuyoruz burada.
Hocam <laughs>
Sen ne diyorsun?
herkese selamlar. Digitale Gaming'in sunduğu Oyun Var. Oyun Var'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf Güven, Ulaş Çöngül'le karşınızdayız. Ulaş hoş geldin.
Hoş bulduk Yusuf.
Ulaş, burada çok büyük franchise'lar ağırladık.
Evet.
Battlefield'ı konuştuk, Call of Duty'sini konuştuk. Konuştuk da konuştuk yani.
Bayağı konuştuk.
Ama bugün sırf oyun camiası için değil, kitaplarıyla, filmleriyle, ismiyle acayip bir franchise ayarlıyoruz.
Hadi ya.
Hangi franchise abi?
Ha, bilmiyormuşum gibi <laughs> dedim bu arada.
<laughs> Bayağı da şaşırdım ha.
Aynen, bayağı da şaşırdım.
<laughs> İyi bir, iyi bir hype oluşturdu yani.
İyi rol. İyi bir ayıp olmuş. Sherlock Holmes Chapter bir, yani Sherlock Holmes
Aynen öyle. Birinci bölüm.
birinci bölüm. Onu tartışacağız değil mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Onu tartışacağız abi bugün. Keyifli bir oyun. Keyifli bir dönem. Sherlock Holmes'te nedir? Sen genelde kitap okuyan bir adamsın. Sherlock Holmes kitaplarına alakan vardır diye düşünüyorum.
Var var, evet. Bütün hepsi olmasa da çok çok hani e, serüven çok uzun bir serüven. En azından bir içine girmişliğim var.
Hı hı.
Filmleri konusunda, dizileri konusunda izlememişliğimiz yok.
Hı hı.
Buradan herkese tavsiye ediyorum.
Orada var.
<laughs> Daha tavsiye etmeyi.
Peki o dizi filme girdik. Bir dakika, şimdi orada bir genel tartışmayı da açalım.
Evet.
Hocam Sherlock, Robert Downey Junior mıdır? Benedict Cumberbatch midir?
Bence Robert, Robert Downey Junior'dır ya.
Aa harbiden mi ya?
Aynen ya. Bence öyle.
Var ya bak, ben normalde sen Benedict Cumberbatch dersin de ben Robert Downey Junior'ı biraz överim diye planlamıştım.
Hadi ya.
Çünkü etrafımda hep herkes Benedict Cumberbatch falan diyor.
Ha, ben çok hani kısa bir şekilde örnek vereyim. Hani e, Robert Downey Junior'ın e, Sherlock'u biraz daha ba- bana çekici geliyor ama e, diğer tarafta Benedict Cumberbatch de hani az buz oynamamış. Ama oyun tabii ki de öbür taraf ama ikisi de mükemmel bence.
İkisi de üst düzey canım. Evet, ikisi de üst düzey. Ben genelde millet e, Benedict Cumberbatch diyor çünkü yani o dizide çok daha fazla bölüm çıktığı için, hani daha fazla gözün önünde kaldığı için, yani ikisi de müthiş performanslar da birinin sayısının daha fazla olduğu için öne gidiyor. Ama Robert Downey Junior da kesinlikle göz ardı edilmemesi gerek diyecektim. Sen zaten gerekli şeyleri söyledin.
Aynen. Ben şey diyorum ama mesela hani iki farklı mesela bir karakteri iki farklı insan oynar, ikisi de benim yani bir tanesi becerir bir tanesi beceremez.
Hı hı.
Burada ikisi de becermiş, bence çok iyi. O yüzden onda bir sıkıntı yok yani.
Evet, katılıyorum. O zaman oyun kısmına geri dönelim.
Evet, dönelim.
Şimdi Chapter bir biliyorsunuz daha zaten yayınlanmadı. Şu an biraz daha hani ön izlemesi tarzında konuşacağız. Bir tane on beş dakikalık oyunun ilk on beş dakikası özelinde e, oynanış yayınlandı. Bir de içeriden aldığımız, derin kaynaklarımızı kullandığımız bazı...
E artık kullanalım yani burada bu masada oturduğumuza göre içeriden kaynak olması lazım bizim.
E tabi. Kaçıncı program oldu abi? Biraz tanındık artık yani camialarda.
Kaçıncı program? Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii.
<laughs> Oradan aldığımız gizli bilgileri birazcık daha yapacağız.
Bilinirlik
Direkt oynanış kısmına girelim istersen.
olur.
E, on beş dakikayı izledik. Bu on beş dakikada sen neler gördün? Hani gözüne ekstra çarpan, şu çok önemli bir nokta olmuş, bu olmuş dediğin bir şey var mı?
Yani oynanış olarak gerçekten hani e, Sherlock'u yansıtmışlar. Bazı noktalarda e, Sherlock gibi düşünmeni sağlamışlar.
Hmm.
Hani şuraya bak.
Hı hı.
Sonra Sherlock düşünüyor böyle. Şu, şuradan bir bilgi bulabilir misin? İşte e, Bir de hani iç e, dışarıdan gördüğün için hani olayların hani içine direkt dalabiliyorsun.
Hı hı.
Bence o çok güzel olmuş yani.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir o mekaniği iyi çalıştırmışlar ilk başta.
Hı hı. Şey mesela bu dediğinle alakalı şey kısmı güzel. Ee, özellikle etraftaki insanları e, tanıma diyeyim de yani karakter özelliklerini anlama için hepsinden ikişer üçer tane ok çıkarmışlar. Sen bu okları görürken de etrafı tamamen karartıyorlar. Yani hani tam bir odaklanma hissi veriyor. O doğru dediğin gibi.
Evet.
Veya hani e, temelde bir tane eşya üzerindeki ipuçlarını ararken yine bir odaklanma, bir yaklaşma vesaire veriyor. O bence iyi bir iş. Fena bir iş değil.
Evet abi.
E, ama ha, buyur hocam.
Fesi, fesi takan adama Türk demesi çok
Abi Fes biraz barizdi ama yani hani o özelliği yazmasa da biz anlardık sanki yani çok.
aynen.
<laughs>
<laughs> Hani oraya başka bir şey yazsa deme daha farklı olabilir.
Evet evet farklı bir noktaya gidebilirmiş. Ya burada şey kısmı benim oynanışta çok hoşuma gitmeyen kısım oldu. Oyun çok kolay geldi bana ya.
Öyle mi?
Ya birazdan bu içeriden aldığımız bilgiler kısmında konuşacağız. Bu görevlerin nasıl şekillendiğiyle alakalı ama ya zaten temelde bir tane eşyaya fokuslanıyorsun. Eşya en azından ilk bu gameplay'de bahsedilen kısım temelde bir tane uzun ince sopadan bahsediyoruz. İşlenmiş öyle kaliteli bayağı pahalı bir şeyden bahsediyoruz. Zaten başı var, ortası var, sonu var. Yani oradaki ipuçlarını nerede bulacağım belli. Yani bazı şeyler çok bariz olmuş. Özellikle daha sonra insanlarla bir ikili diyaloğa girdiğin zaman, onları incelediğin zamanda da yani sen oku yönlendirdiğin zaman direkt zaten orada sarı aha bu diye sana gösteriyor. Sanki başlangıç için çok kolay gibi geldi ama ilk on beş dakika oyunu tanıtmak için de böyle bir şey yapmış olabilirler. O yüzden bilmiyorum. Ama gözüme çarpan o oldu yani.
Yani iyi bir yapım, güzel bir yapım gelecek diye belki insanların, o oyuncuların hani benim düşüncem şu. Hani sana direkt böyle burada hani altın tepside bir şey sunmayacak. Muhtemelen ilk on beş dakikalık bir şey o.
Hı hı hı.
Bence daha da zorlu zorlayıcı şeyler gelecek ama önemli olan oyunun içinde tabii bu dinamikleri korumak. Şimdi sürekli bir şeyler aratacaksa da hani sürekli şeyde olmasını da istemem.
Hı hı.
Masanın önünde de olsun istemem ama sürekli böyle en ayrıntı detayına inmek istemem.
Hı hı.
Çünkü ya sıkar ya da bayar yani.
Hı hı.
Hani iki türlü olabilir.
E, ya o konuda evet haklı olabilirsin çünkü oyun süresi zaten uzun olduğu için birazdan yine bahsedeceğimiz konulardan bir tanesi. Ee, dediğin gibi her şeyi böyle incine cincine aramak belki sıkabilirdi ama bu da bana çok kolay geldi bilmiyorum. O biraz daha çıkınca göreceğimiz konu. Gameplay videosuyla alakalı ikinci sıkıntım da abi Sherlock Sherlock değil ya.
Abi bırak. Bırak konuşmayalım boş ver.
Şimdi Sherlock Sherlock mu?
<laughs> Sherlock şöyle kolu, kolunun bir kısmı şey bir kısmı uzun ya böyle.
Ya Sherlock olmak için bana çok gotik şey geldi ya böyle bir de hani gençliği bu oyun boyunca zaten Sherlock'un gençliğini oynayacağız.
Çok gotik ya.
Daha hani ünlenmemiş, kendi adını çıkarmamış, daha işin başında olan bir Sherlock'u yönlendireceğiz ama ya onun için bile çok toy ve diyalogları sanki hiç Sherlock değil gibi geldi bana.
Ben sana aynı on, o konudan girecektim. Çok güzel konuya değindin. Ben e, giyim tarzından ve hani suratının hani ergen sonuçta hani daha böyle gotik tarzından ziyade Sherlock çok konuşuyor ya.
Hmm.
Sherlock inanılmaz konuşuyor. Adama laf sokuyor ya.
Ama onu çok yapmıyor. Bak tam aksine işte o gambazlamaları çok Bilmiyorum, çok şey yapmadı.
Hani hoşuna mı gitti senin abi? Benim yani ben çok
Abi Sherlock dediğin gammazlar abi. Sherlock dediğin o konuştuğun zaman zeki olduğunu anlayacaksın Sherlock'un da.
hani gam ya
Burada yani hani
ergen ya. Çok ergen ya.
evet, burada hani o zeka belirtmekten çok daha ekstrem bir ukalalık gibi geldi. Neyse şimdi burada karakter analizi vesaire bunlar çıktıktan sonra biraz daha bakacağım mesela.
Bu masanın konusu değil mi?
Bu masanın konusu da hani çıktıktan sonra konuşsak daha iyi olur.
Ha, çıktıktan sonra.
Çünkü daha değineceğimiz başka başlıklar var hocam. Çünkü şimdi eklemek istediğin başka bir şey var mı gameplay kısmıyla alakalı?
Evet, evet. Yok yani. Yok gerçi.
Çünkü çok aksiyonla alakalı da bir şey görmedik.
Evet. Evet.
Ya bir şey kısmı sadece şunun altını çizeyim. E, o on beş dakikalık gameplay'de odadan girdiğin zaman hani artık bu ana case'i tanıyorsun ya. Orada girerken bir anda bir yumruk oluyor, bir şey oluyor, birinin burnundan bir şey kanıyor.
Evet.
Rezalet ya. Çok kötü yapılmış orası. Orayı hiç beğenmedim. Yani
Orası zaten hani ben ne oluyor lan falan oldum yani.
heh, yani sana hiçbir şey anlatmıyor ve gereksiz kafa karıştıran bir sahne yani. Neyin ne olduğunu anlamıyorsun. O arada mesela fesli adam girdi işin içine. Orada kavgalı fesli adam vardı.
Evet.
Bizim Türk vardı.
Ha.
Sonra ana sahne geçti. Ortada adam yok.
Ha, ne olduğunu anlamadık. Bu arada son bir şeyden bahsedeyim sonra devam edelim.
Niye oradaydı? Hı hı.
Ak- Hani e, normalde bahsetmeyecek bir şey değil mi? Hani bu konularda bahsedince aklıma geldi.
Hı hı.
İçeride sanki çok sinematik var gibi ya. Hani diyaloglarda falan çok sinematik giriyormuş gibi.
Ha, diyaloglarda vesaire.
on beş dakikada ben bayağı sinematik gördük gibi geldi ve hani bu e, film mi izleyeceğim yoksa oyun mu oynayacağım?
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da Sherlock mu oynayacağım? Orasının dengesini inşallah kurmuşlardır.
Evet ya bu dediğin gibi yine ilk sahneler olmasıyla alakalı. Ben bazen ona yoğuruyorum biraz. Hani ilk açılış sahnesinde çok fazla olur sonra oyunu sana bırakır ya. Belki onunla alakalı olabilir. Biraz da şey gibi geldi ama bu tabii çok ekstrem ve teknik bir şeylerden bahsediyorum. Hani bu R D R'de mesela masadan bir şey aldığın zaman en azından o kol hareketini, animasyonunu görürsün ya. Burada mesela ilk görev babında masadan bir yemek alması gerekiyor Sherlock'un. Direkt böyle alıyor. Hani tık diye cebe düşüyor. Hani tam bir G T A şeyi gibi, eski G T A'lar gibi. Hani bu tarz küçük detaylar, işlemeler olsa daha da tatlı durabilirmiş. Çünkü bütün oyunun olayı bu zaten. Sağdan soldan bir şey toplama etmeye. Sanki o yüzden biraz daha kritik olabilirmiş diyelim. Ve içeriden aldığımız bilgilere geçelim hızlıca.
Abi evet.
Abi öncelikle ilk bilgilerden bir tanesi Sherlock'un yanında duran abimiz, sürekli Sherlock'a Sherry, Sherry, Sherry diye seslenen abimiz aslında Jonathan isimli bir karakter. A K A John ama John Watson değil.
Evet.
Sherlock'un bir tane aile dostu olan başka bir Jonathan. Tamamen kafa karıştırsın diye de adını aynı yapmışlar galiba, bilmiyorum.
Çok beklediğiniz o Watson değil işte.
Evet, o Watson değil.
Hepimizin beklediği acaba mı dediği falan.
O, <laughs> o Watson değil maalesef.
İyi ki de o değil bu arada.
Ee, öyle mi? Harbiden mi?
Aynen. Ya benim hiç hoşuma gitmedi bu arada yan karakter. Bilmiyorum. Çok bana ce- cezbedici gelmedi yani.
Ya Sherlock'un tipini öngördüğüm zaman ona uyan bir adam aslında. Ama bu Sherlock Sherlock olmadığı için o adam da gözümüze batıyor bence.
Evet, bir ekip olarak bir değişik bir şey olabilir.
Evet.
Yorumuna katılıyorum ben de.
Evet. E, bu Jonathan'ın olaya etkisi nedir? Zaman zaman diyaloglarla beraber e, sizin açık dünyadaki etkileşiminizi değiştirebilecekmiş. Burada combat mevzusuna direkt bağlayabiliriz burada. E, combat'ta rakipleri, düşmanları öldürüp öldürmemek size kalmış bir nokta. Yani burada ne kadar öfke duyduğunuz veya nasıl gel- ilerlediğinize göre değişen bir durum olacakmış.
Ee, ve burada da Jonathan'ın tepkileri değişecekmiş. Mesela çok fazla adam öldürdüğün zaman Jonathan'ın sana bir trip atma veya gerekli bilgileri vermeme gibi bir şeyler yapabileceği söyleniyor. Veya işte çok da chill gidersen abi yeter hani biraz sertleşmemiz lazım diyebileceği noktalarda geleceği söyleniyor. Ama bunun ne kadar oyunun içinde etki olur bilmiyorum.
Ama güzel bir nokta.
Ya mantıken iyi. Hani cidden oynanışa ve case'leri çözmemize destek olacak. Jonathan'la aramız bozulduğu zaman bir şeylerin önüne geçilecekse iyi. Ama o kadar etkili kurgulayabilirler mi bilmiyorum.
Yani evet, olayın ağırlığına iyi yansıtabilirlerse senin seçim kararlarına da etkiler ve seçimlerinin de yaptığın, verdiğin kararları da bence oyun içindeki e, aktiviteni arttırır.
Hı hı. Hı hı.
Ama geri kalanı işte yok işte Jonathan sana trip atacakmış yoksa Jonathan sana çok yumuşak davranıyorsun falan.
Evet.
Evet. <laughs> Hadi kardeşim, hadi kardeşim kenara git.
Garip garip oluyor. <laughs> Garip.
Ben koskoca Sherlock olacağım, tamam mı? Geleceğimi biliyorum ben, görmüşüm yani. <laughs> Tamam.
<laughs> Bırak da iki adam öldürebiliyorsun.
Boş ver yani. Ha, bırak da ki vuralım ama yani
Bırak da iki adam. Sen burada öldürürsün muhtemelen. Uğraşmazsın yani.
ya bir şey söyleyeyim mi? Bana böyle gelecek böyle çok <laughs> konuşan bir herif gelecek. Tamam, ağzına böyle bir tane hoca bam diye yürü git lan buradan. <laughs> Bilmiyorum, kararsızım.
Abi, Combat kısmında da şöyle bir durum var. Biraz daha bana Horizon hatırlatan ve birazcık da R D R kısmının birleşimi gibi geldi.
Hı.
Şimdi R D R'de de tabii, tabii ki biraz daha böyle işliyordu. Hani e, ateş kısmına geldiğin zaman bir cooldown modunda daha zamanı yavaşlatarak şey alabiliyorsun. E, bu moda girdiğin zaman aynı zamanda Horizon'daki gibi de hani nasıl Horizon'da robotların zayıf noktalarını gösteriyordu ya.
Evet.
Burada da düşmanların küçük küçük e, armor pointlerini gösteriyor ve onları vurarak düşürebiliyorsun. O armorları düşürdüğün zaman da orada sendeliyor, boğuyorsun, bayıltıyorsun vesaire falan filan. E, Combat'ta böyle bir şey eklemişler. Okey, güzel, uyar.
Sana diyeyim mi? Robert Downey Junior'ın Sherlock'u.
Evet, ondan biraz gelen, evet, ondan gelen bir şey.
Yani baya hani o da zayıf noktalarını kestiriyor, zaman yavaşlıyor, önceden hani şey yapıyor. Hani öyle sahneler vardı. O yüzden gayet e, heyecanlı.
Evet.
Bence çok heyecanlı o kısım.
Bu noktadan sonra biraz daha hızlanıyorum çünkü bilgiler biraz daha küçük küçük zaten.
Tamam. Evet.
Ee, oyunun bir open world olacağından zaten bahsedilmişti. Temelde bir tane adaya gidiyoruz. Adaya gitme sebebimiz Sherlock'un annesinin vefatının yıl dönümü için gidiyor. Orada işte sonra olaylar gelişiyor vesaire.
Allah rahmet eylesin.
E, adanın açık dünya olmasındaki en büyük noktalardan bir tanesi adada bir olaylar dönüyor. Hani bir şeyler ters gidiyor ve sizin bunu anlamanız gerekiyor. Bu ana görev değil. Tamamen sağda solda gezerek keşfetmeye açık bir yer. İyi kullanılırsa bence güzel. Environment oluşturmak, orada bir ekstra görevler dışında burada ne oluyor demek önemli. E, görev mantığında da beş tane ana case, otuz tane side mission olacağı söyleniyor. Bu side mission'lar ne kadar dolu olur, ne kadar az olur bilmiyorum. Ama bu side mission'lara şey falan da geçerli. Hani büyük Sherlock'u biz tanıyoruz ya. Mesela Sherlock'la özdeşleşen şeylerden biri nedir?
Hı hı.
Keman. Orada şey örneği veriliyor mesela. Bir tane keman hikayesi var. Sherlock kemanı nasıl elde ediyor tarzı hikayeler de var.
Hı. Bunlar gizli bilgiler bu arada arkadaşlar. Hani bunları her yerde bulamazsınız.
Bunları her yerde bulamazsınız. Bunları her yerde bulamazsınız. Top secret.
Yani Top Secret, o yüzden beyinlerinizi hemen.
Ya Ulaş şimdi biliyor musun? Hani Sherlock yapacağız diye ben de birazcık moda girdim, anlatabiliyor muyum?
Ha evet, senin evet, evet senin de şeyin var ama o araştırmaya de- derinliğe inince tam iniyorsun, o derine iniyorsun yani.
Böyle araştırma falan filan. Gaza geldim yani. Evet evet derinlerdeyim ben.
Evet.
<laughs> Evet, derinlerde.
Evet abi tamam çok iyi.
Evet, görev süresiyle bağlantılı olarak oyunun süresi de on iki ile on beş saat arası olacağı söyleniyor. Ama tabii ki çok incine cincine yaparsanız biraz daha uzayabilir. Son olarak da oyunun hali hazırda dört tane D L C'si de oyunun çıkışıyla beraber yayınlanacağı söyleniyor. Bunlar da zaten hazırmış.
Evet.
Yani oyunun içerik anlamında devam ettirecekler. En azından bu chapter'ların devamı gelecekse de ilk chapter'ı hani tamam bir on saat oynadınız bitirdiniz demeyecekler. Biraz da devamını verecekler belli ki diyelim. Ve o oyunun fiyatını geçeyim hocam.
Evet. Fiyatını alalım abi.
Oyunun fiyatı Steam'de iki yüz lira. Aynı zamanda PlayStation beş, Xbox'a vesaire de çıkacak. PlayStation beşte de yanlış hatırlamıyorsam dört yüz otuz lira olması lazım.
Sherlock artık gelip bizim cüzdanları falan arayabilir.
Şu <laughs> Bayağı güzel bir şaka olacak.
Bu para nerede diye.
Hocam <laughs>
Ne şakası kardeşim, doğruları konuşuyoruz burada, sen ne diyorsun?
puanı nedir öyle alayım.
Puanım benim yani artık e, klasikleşen bir seksen beş puanı veriyorum ben.
Hmm.
Çünkü beklentileri yükseltirse, yani beklentileri karşılarsa doksan doksan beşe kadar gider.
Veriyorum diyorsun. Hı hı. Hı hı. Ben gördüğümü çok beğenmedim. Yani Sherlock'un Sherlock olmadığını düşünüyorum. Gameplay'in çok kolay olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii ki bu açık dünya ve case mevzusu bence çok iyi.
Evet.
Ama e, bir de bu kadar fiyata çok gitmez gibi deyip yetmiş beş veriyorum.
Güzel.
Çünkü mesela halihazırda ben de Evil's Daughter'ı da oynadım mesela. O şu anki gameplay'den mesela daha tatlı gözüküyor.
Ya o
Yani bilmiyorum neden öyle. Hani farklı firmaların yapmasıyla bağlantılı bir şey de olabilir belki ama e, sanki o daha hoş gibi yani.
evet, bu arada oyunu önermeyeceğiz ama hani oyun oyun gerçekten bence de Sherlock olarak gerçekten güzel bir oyun yani.
Evet evet. Hı hı. Evet evet. The Devil's Daughter bayağı iyi. Ya bununla alakalı tabii ki şimdi burada geçiş yaparken e, önereceğimiz oyundan bahsedeceğiz ama ondan önce tabii ki Sherlock'la alakalı bir sürü oyun var. Yani oynamak istediğiniz zaten Sherlock'un eski oyunları zaten Devil's Daughter'ı başı çekmek üzere çok iyi oyunlar var.
Evet. Evet.
E, buna benzer L A Noire var. Mesela çoğu kişinin bilebileceği müthiş bir dedektif oyunu.
Evet.
Bunun dışında e, eski benzerlik olabileceği için Fahrenheit'lar, Heavy Rain'ler, bunlar yine iyi polisiye oyunlardır.
Bugün ne öneriyoruz ama? Öneriyorum.
Bugün The Vanishing of Ethan Carter öneriyoruz.
Evet.
Neden öneriyoruz?
Neden öneriyoruz? Çünkü neden önermiyor?
Neden önermeyelim?
Artık yani bir birbirini topla.
<laughs>
Hani bu programın olması gereken şeyi budur abi.
Evet. Bu.
Öneridir. Yani bu kısmı hiçbir şey izlemesen, sadece bu dakika açtığını izlesen bak bir oyun hayatına bir oyun girmiş olur.
Evet. Okey diyorsun. Evet.
Kaliteli bir
Heh, bak bu kritik. Hani bu bahsettiğimiz L A Noire'da Devil's Daughter'ı zaten Sherlock bilenler biliyor abi. Bu oyunu çok kişi bilmiyor ama. Bu oyun biraz daha unutulan, iki bin on dört yılında çıkmış, inanılmaz grafikleriyle önce bir ad kazanmış ama sonra böyle oyun mu olur deyip insanların biraz daha kenara attığı ve uzak kaldığı bir oyun.
yapım. Çok iyi bir yapım.
Yapım. Şimdi bu oyunu neden biz öneriyoruz? Bu özellikle benim az önce Sherlock'un altını çizerek söylediğim kolay oyun mantığının tamamen zıttı bir polisiye oyunu, yani polisiye değil de araştırma, dedektiflik oyunu. E, oyun hiçbir şekilde elinizden tutmuyor. Oynarken hiçbir şey anlamıyorsunuz. Ne yapmanız lazım, ne gerekiyor? Tamamen kendi kafayı çalıştırmanız lazım. Ve bu noktada bazen şu oluyor. Hani bazı oyunlarda sizi böyle boş bırakır. Ama yapmanız gereken şey aslında yapımcının kendi kafasında oluşturduğu ve sadece onun mantıklı gelen bir şeydir. Aynı şey size mantıklı gelmediği için bulamazsınız iki saat. Burada genel mantık çerçevesinde ilerlendiği için hakikaten kafa yürütünce de bulabileceğiniz şeyler. Ya bu çok kritik bir şey.
Evet.
Detaylı bir bilgi verdim. Ne kadar <laughs> anlatabildim bilmiyorum ama e, <laughs> bu tarz bir oyun şeyinde çok önemli.
Çok anlattın ama <laughs> detay oldu.
Ee, sen buna nasıl yaklaşıyorsun? Yani oyunun hiç elinden tutmaması iyi bir şey mi bu tarz bir dedektiflik oyununda? Yoksa biraz daha tutsaydı da hani daha kolay çözseydik mi diyorsun?
Ben bu durumda hani bir dedektiflik, polisiye durumlarında kesinlikle yardım edilmemesi taraftarıyım.
Hmm.
Çünkü eğer güzel kurgu, güzel atmosfer ve güzel e, bir şekilde akan bir oyun yap- yaratıyorsan eğer onu ben kendim bulmak isterim.
Hı hı.
Sağımdan solumdan işte şuraya git buraya git olsun istemem.
Hı hı.
Ama açıkçası hiçbir türlü de böyle bu şekilde zorluk e, her insanın da işine gelecek şekilde değil.
Heh, doğru söylüyorsun.
Ama benim özelimde, benim nezdimde ben bulamadığım dakika daha da sinirlenirim. Daha da e, hikayeye girerim.
Doğru çok doğru.
Hani olay neyse olayın sonunda çıkacak adama böyle hani daha demin sordum öldürme. Hani o zaman daha da hani kinlenirim böyle, anladın mı? Hani sağlı sollu giriş.
Anladım.
Yani onu düşünerek motive olurum yani. O çok hoşuma gider yani.
Ya bu az önce konuştuk yani Sherlock'ta elinden tutması biraz iyi, full boş bıraksa kötü olur diye. Orada şimdi şöyle bir fark var. Hani izleyenlerin kafası karışmasın diye. O oyun on dört on beş saatlik bir oyun. Burada birazdan bahsedeceğiz.
Evet.
Bu oyunun belki de tek negatif noktalarından bir tanesi oyunun üç saat ve beş saat bandında geçiyor olması. üç ve beş gibi bir aralık <laughs> olmasının sebebi de kimsenin oyunu anlayıp hızlı bitirememesi. Yani eğer müthiş her şeyi tekte anlıyorsanız üç saat civarında bitirirsiniz. Ama biraz daha araştırayım, ne oluyor anlayayım vesaire bir environment'a bakayım diyorsanız beşe uzuyor. Environment'a da bakılır hocam bu oyunda.
Bakılır.
Bakılır. Ne diyorsun? Genel çevre, atmosfer, müzik.
Ne bayağı güzel. Yani çevre atmosferi e, yansıtmışlar. Özellikle bir karanlık bir atmosferin içinde çözüyorsun olayı ve hani e, geleceğiz mesela o kısmı, oynanış kısmına bayağı iyi yedirmişler.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben özellikle bir ürperdim.
Evet, kesinlikle veriyor.
Ürperdim. Yani üç beş saatlik olsa bile, yani şöyle en basitinden bir hani üç beş saatiniz varsa ve hani ben oyun oynayacağım derseniz bile hani en en baba baba beş saate bitirirsiniz ya.
Evet.
Tek seferde.
Açılış sahnesine ne diyorsun? Tünelde yürüyoruz ya.
Yani yani gir nefes hani nefes kesiyor.
Giriyor abi. Ve tünelin sonu gelmiyormuş gibi geliyor falan.
Böyle klostrofobik bir ortamın içinde çok e, atmosferi yansıtıyor.
Evet evet. Ya cidden başından sonuna sizi oyun içinde tutacak, merak ettirecek bir atmosfere sahip diyebiliriz. Ee, bunun dışında atmosferi çok iyi dedik, müzikleri çok iyi dedik. Ee, hikayenin süresinden bahsettik. Hikaye kişiden kişiye değişir, tartışılır ama bence kesinlikle average üstü bir hikayesi var. Ee, çünkü zaten sürekli bulma, araştırma kısmından bir merak ediyorsunuz zaten. Ha, bazıları kötü demesinin sebebi bence az önce bahsettiğim gibi hani bu kadar çabaya, bu kadar agresifliğe sonra biraz daha normal bir şeyle bitince gazın içinde kalıyor.
Hı.
O yüzden beğenmeyenler olabiliyor. Ama genel olarak keyifli bir e, finali de hikayesi de var diyebiliriz yani.
Yani çok abartı bir şey olmadığı sürece elde hani tutulur, ayak üstünde duran bir yapım.
Hı hı hı. Evet.
Bence gayet güzel, hikayesi de sıkıntı yok. O yüzden hani o kadar saate de değer.
Kesinlikle. Değer. Ya çıtırlık ya, canınız Sherlock çekti, paranız yok, bam bas oyna mis gibi.
Tabii canım.
Para demişken hocam hemen fiyatını söyleyeyim istersen.
Herhalde o da gelip bizi bulmayacak.
Yok, o bizi bulmayacak hocam. <laughs> Biz onu biz onu bulup alacağız bu sefer.
<laughs> Okey.
Çünkü oyunun fiyatı, tekrar check ediyorum, otuz bir lira.
Okey.
Şu an Steam'de anlık olarak Tam olarak otuz bir lira.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
PlayStation'da da aynı şekilde PlayStation'da da olan bir yüz seksen lira. E, ancak şimdi diyeceksiniz ki hani oyunun üç saatlik dört saatlik oyunu öneriyorsunuz, nedir bu? Diyecekseniz eğer, tam şu an programa girmeden önce baktık, iki tarafta da indirimde. Çok sık indirime giren bir oyun çünkü iki bin dört, iki bin on dört çıkışlı bir oyun ve çok da hani, e, egoya sahip bir oyun değil yani sık sık indirime de giriyor. Şu an girdiğimizde Steam'de yedi buçuktu. PlayStation'da yirmi üç liraydı. yüzde yetmiş beş indirime falan giriyor.
Evet.
Onları da yakalayabilirsiniz yani.
Çok çok hani egosuz bir oyun dedin ya, çok güzel bir noktada yakaladım. Böyle cımbız gibi çektin aldın kelime. Egosuz oyun yani, çok severim.
Egosuz oyun.
Abi sürekli indirime girecek bir oyun. Bir oyun kaliteliyse zaten sürekli indirime girmeli.
Hı hı.
Bak burada çok yanlış bir şey var. Son olarak bunu söyleyeceğim. Hani bu çok önemli bir şey bence. Her oyun indirime giriyor diye dandik bir şey değildir yani. Bu oyun çok özel bir oyun bence.
E, tabii canım.
Ve indirime girmesi de onların hani insanlara da bizim gibi, bizim hizmetimiz gibi halkımıza da dünyanın geneline de hizmettir yani abi. Böyle güzel oyun.
Hocam bu arada indirimli her oyun dandik değildir dedin. Orada kaliteli indirimli oyunlar var dedim. Bununla alakalı kanalda bir programımız daha var biliyorsun.
Evet.
Kaliteli bir program. Takip ediyor musun?
Evet. Takip ediyorum.
Takip ediyorsun. Takip, <laughs> takip ediyorsun.
Takip ediyorum tabii canım. Takip ediyorum tabii canım. O
Halihazırda kanalımızda da tabii ki biliyorsunuzdur ama sadece bizim programdan hani veya ilk izleyişinizse halihazırda her hafta e, nerede neyin indirimi var, hangi kaliteli oyunlarda düşüş var, bunlarla alakalı da kanalda çok güzel içerikler var. Onlara da kesinlikle göz atmanızı isteriz.
çok da iyi sunum sunum var orada.
Evet.
Evet, onu evet iz- orayı da izleyebilirsiniz.
<laughs>
Evet.
Hocam reklamı da yaptık, kapatabiliriz o zaman.
E tabii biz e, işimiz bu.
İşimiz bu. Ağzına sağlık.
Sen de ben de ben de teşekkür.
Teşekkür ediyorum. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İlerleyen haftalarda hangi oyunlara değinmemizi istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtebilirsiniz. Değindiğimiz oyunları izlemek için de kanala abone olabilirsiniz diyelim.
Bence beğenin bir de.
Bir beğeniyi de Ulaş için atabilirsiniz.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.